Merhaba arkadaşlar. Bugün de Türkiye'nin nüfus politikaları ile devam ediyoruz. Aslında TYT'de bunu anlatmıştık. TYT nüfusunda, hatta Türkiye nüfusunda anlatmıştık. Ama burada böyle bir kez daha üstünden geçeceğiz. Zaten daha önce de söylediğimiz gibi Türkiye'de biz nüfus politikalarını işlerken 4 ayrı dönemde işliyoruz. İlk kurulduğu dönemden, yani 1923'ten 65 dönemine kadar biz nüfus artış hızını arttırıcı yönde politika uygulamışız. Niye böyle bir politika uygulamışız? Çünkü o zaman zaten dünya savaşları var. İşte Türkiye daha yeni kurulan bir ülke, savaştan çıkmış bir ülke olduğu için askeri güç olarak zaten görülüyor nüfus. Askeri güç ihtiyacı fazla olduğu için nüfus artış hızını arttırıcı yönde politika uygulamışız. Yani hem askeri güç hem siyasi güç olarak görüldüğü için bunu yapmışız. Gene biz yeni kurulduğumuz için ekonomik olarak daha düşük bir ülkeyiz aslında. O yüzden o dönemde makinalaşma yok. Zaten ülkenin temel ekonomik faaliyeti tarım hayvancılık. Tarımda da makinalaşma olmayınca tamamen insan gücüne dayalı bir tarım faaliyeti yürütüldüğü için makinalaşmanın yetersiz olması sebebiyle insan gücüne ihtiyacımız vardı. Bu yüzden yükseltici yönde politika uyguladık. Yine savaşlar olduğu için erkek nüfus ihtiyacımız çok fazlaydı. Sosyal iş bölümü ve ihtisaslaşmayı sağlayabilmek için nüfusun artışını hızlandırmak istedik. Gene o dönemde salgın hastalıkların çok yaygın olması, çünkü beslenme şartları hiç iyi değildi o dönemde. O yüzden salgın hastalıkların yaygın olması, özellikle bebek ölüm oranlarının çok yüksek olmasına bağlı olarak çok daha fazla nüfus artış hızının artması yönünde politikalar uyguladık. Yine arkadaşlar yeni kurulduğu bir ülke olduğu için hızla kalkınmak zorunda. Bu yüzden nüfusa ihtiyacı var. Dediğimiz gibi yüksek ölüm oranları var. Bu hem bebek ölüm oranlarını söyleyebiliriz hem de yaşlı ölüm oranlarını söyleyebiliriz burada. Doğal kaynakları çok fazla olan bir ülke ama bunları işletebilmek için dediğimiz gibi ekonomisi düşük bir ülke olduğu için o dönemde yeterli teknolojisi yok, makinaları yok ve insan gücüne ihtiyaç duyuyor bu doğal kaynakları da işletebilmek için. O yüzden nüfus artış hızlarını arttırıcı yönde politika uyguladık. Peki bu politika kapsamında neler yapıldı? Çok çocuklu ailelere vergi muafiyeti verildi. Özellikle annelere para yardımı yapıldı, madalya ödülü verildi. Yine bebek ölüm oranları fazlaydı çünkü sağlık hizmetlerine ulaşım çok sıkıntılıydı o dönemde. Bu yüzden hemen her alana doğum evi kuruldu. Özellikle fakir vatandaşlara ilaç vererek doğumu arttırabilmek amacıyla, yine doğumların evde değil de işte daha tıbbi şartlarda yapılabilmesi için doğum evleri kuruldu. Göçmenlere gümrük muafiyeti getirildi. Göçler teşvik edildi. Ülke içine göçler teşvik edildi. Çok çocuklu ailelere tarla verildi ki bu dönemde aslında yapılabilecek en büyük politika kapsamında uygulanan madde aslında. Çünkü o dönemde dediğimiz gibi tarım hayvancılık yapılıyor. Tarım hayvancılık yapıldığı için de tarla önemli tabii. Tarla veriliyor o dönemde. Evlenme yaşıyla oynanıldı. Evlenme yaşı erkeklerde 17'ye, kadınlarda 15'e kadar düşürüldü arkadaşlar.
Ve yine o dönemde gebeliği önleyici ilaçların satılması da yasaklandı. Tabii ki dediğimiz gibi 4 farklı dönem var, 4 farklı politika var. Ama Cumhuriyet'in ilk yıllarında nüfus artış hızını yükseltici yönde politika yapmamızın en önemli sebeplerinden bir tanesi bizim o dönemde yeni kurulmuş olmamız ve çok hızlı bir şekilde kalkınmak zorunda olmamız diyebiliyoruz arkadaşlar. Geçiyoruz 1965 ile 1980 dönemine. Şimdi 65 ile 80 döneminde aslında ülke biraz biraz toplanıyor. Tabii doğum oranları yükselmiş durumda bir önceki dönemde uygulanan politika sebebiyle. Şimdi bundan sonra artık ülke ekonomisini güçlendirebilmek, teknolojiye yatırım yapabilmek, daha fazla sanayileşebilmek, daha çok işte tarımda çalışanlara makine imkanının sunulabilmesi gibi ve birazcık daha teknolojik gelişmeler yapmaya başladık. Ama nüfus artış hızı fazla olduğu için demografik yatırımlar da fazlaydı. Bu yüzden biz bu dönemde nüfus artış hızını düşürücü yönde politika uyguladık. 65'ten sonra nüfus artış hızını niye azaltmak istedik? Dediğimiz gibi tarımda makinalaşma artık yavaş yavaş başladı. İnsan gücüne ihtiyaç biraz azaldı ve biz bu makinalaşmayı çok daha fazla yapmak istiyorduk. O yüzden daha çok teknolojiye para ayırmak istiyorduk. Yine o dönemde teknoloji birazcık geliştiği için orduda artık yavaş yavaş silahlanma, modern anlamda silahlanma başlamıştı. Bu yüzden artık orduda insan gücüne çok fazla ihtiyaç duyulmadı. Tabii bir önceki döneme kadar çok fazla ihtiyaç duyulmadı. Kıyaslama yapıyoruz burada. Gene sağlık hizmetleri geliştiği için ölüm oranları azalmaya başladı. Özellikle doğum evleriyle birlikte bebek ölüm oranları azalmaya başladı. Ve nüfus artış hızı aslında beklenenden daha fazla oldu. Ve gene sağlık imkanları geliştiği için ve bu imkanlar ülkenin her alanına yayılmaya çalıştığı için genel olarak yaşlı ölümlerin de azaldığını, gene nüfusun büyük oranda arttığını söyleyebiliyoruz burada. Bu dönemde birinci 5 yıllık kalkınma planı hazırlanıyor ve bu planla beraber nüfus artış hızı bir sorun olarak görülüyor ülkenin gelişebilmesi için. Sorun olarak görülüyor ve bu yüzden nüfus artış hızını azaltıcı yönde politika uygulanıyor. Bu politika kapsamında da o bir önceki dönemde gebeliği önleyici ilaçlar piyasaya sürülmüyordu, toplanıyordu. Artık bu dönemde gebeliği önleyici ilaçların satılması yasal hale geliyor. Aile planlaması yapılıyor. Anne çocuk sağlığı hizmetleri birlikte yürütülüyor. Ailelerin aslında böyle diyoruz ya nüfus artış hızını düşürücü diye. Aslında biz burada az çocuk doğurun işte 2 olsun 1 olsun gibi bir şey değil de işte istediği kadar çocuk sahibi olsun. Çok fazla çocuk sahibi olmasın yeter. Çünkü işte kırsal kesimde özellikle 9 çocuk, 10 çocuk, işte en az 6 çocuk durumu vardı. Çünkü işte tarla veriyor devlet, anneye ek paralar falan veriyor.
Tabii bu uygulamaları kaldırınca da ister istemez doğumlar zaten azalıyordu. Ama dediğimiz gibi burada hani özellikle çocuk sayısını düşürün, buna yönelik bir telkin yok. Aileler istediği kadar çocuk sahibi olabiliyor. Zaten teşvik edici önlemler bir önceki dönemde o teşvik eden unsurlar ortadan kalkınca zaten bu dönemde nüfus artış hızı normale dönmeye başlamış diyebiliyoruz arkadaşlar. Geliyoruz 1980 ile 2005 arasındaki döneme. Şimdi biz burada aslında nüfusu miktarının artış hızının ülke için gayet ideal olduğunu görüyoruz. O yüzden de böyle sayı üzerine değil de gelişmekte olan her ülkenin yaptığı gibi biz de bu dönemde nüfusun niteliğini ve niceliğini iyileştirme anlamında, yükseltme, nitelik niceliği yükseltme anlamında bir politika inceliyoruz, işliyoruz. Ne yapıyoruz burada? İşte kadının statüsünü yükseltmeye çalışıyoruz. İş hayatında kadının rolünü arttırıyoruz. İşte insanlara istedikleri kadar çocuk sahibi olma hakkını zaten tanıyoruz. Bir önceki dönemde de öyleydi. Aile planlaması gene yapılıyor. Özellikle modern aile tipine birazcık daha özendirme başlıyor. Nedir modern aile tipine özendirme? Annenin çalıştığı, babanın çalıştığı, hani böyle daha kadının ekonomik faaliyetlerde <clears throat> yer aldığı bir durum önemsenmeye çalışılıyor. Ve yine özellikle Türkiye'de eğitim oranları yükseltilmeye çalışıyor bu dönemde diyeceğiz. 2005'ten sonrası için şunu söyleyebiliriz. Şimdi 2000'li yıllarda nüfus artış hızı aslında düşmeye başlamıştı. Çünkü yavaş yavaş artık özellikle 75-80'li yıllardan sonra kadın zaten ekonomik hayata girmeye başlamıştı. Bu yüzden de doğurganlık oranı zaten yavaş yavaş düşmeye başlamıştı. Biz 2005'ten sonra bakıyoruz ki bu düşüş hızlı bir şekilde devam ediyor ve bu şekilde gidilirse yapılan projeksiyonlarla ülke nüfusunun sıkıntıya gireceği öngörülüyor ve biz artık bu dönemde 2005 sonrasında nüfus politikamızı değiştiriyoruz. 2014 yılında yasal düzenlemelerle beraber doğum oranlarının arttırılması için, yani nüfus artış hızını arttırma yönünde bir politika inceliyoruz, işliyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? İşte çalışan annelere çalışma süresini kısaltıyoruz. İşte onların doğum izinleri süresini arttırıyoruz. Gene her çocuk başına para veriyoruz. Maddi destek yapılıyor. Eğitim belli bir yere kadar devlet tarafından karşılanıyor. Yine sağlık imkanları belli bir yere kadar karşılanabiliyor. Annelerde hem doğum izinleri hem de yanında süt izinleri veriliyor ve annelerin o işte doğum sonrası sürecinde daha kolay geçmesi sağlanıyor diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de nüfusun geleceğine baktığımız zaman, yani Türkiye'de nüfus projeksiyonlarına baktığımız zaman neyi görüyoruz? Biz aslında nüfus artış hızının hızla düştüğünü ve bu şekilde eğer devam ederse nüfus gelecekte oldukça büyük bir problem haline gelecek. Tıpkı Avrupa ülkeleri gibi, günümüz Avrupa ülkeleri gibi bir hale geleceğini görebiliyoruz arkadaşlar.
Doğum ve ölüm oranlarının düştüğünü, buna bağlı olarak yorum yapabiliriz. Nüfusun ikiye katlanma süresinin uzayacağını. Gene ölüm oranı azaldığı için yaşlı nüfusun çok artacağını, doğum oranı azaldığı için bebeklerin, yani o 0-14 yaş grubundaki çocuk, bağımlı çocuk nüfusun azalacağını, bu çocuk nüfus azaldığı için de bir 15 sene sonra bunların çalışan nüfus olacağını düşünerek gelecek yıllarda iş gücü ihtiyacı olacağını yorumlarını yapabiliyoruz. Nüfusun dinamizmini kaybedeceğini, ortanca yaşın çok büyüyeceğini gibi gibi yorumlar yapıyoruz. Bizim nüfus piramidimiz aslında bu sene artık arı kovanı şeklini alması bekleniyor. Yani tam anlamıyla gelişmiş ülke piramidine dönmesi bekleniyor. Çünkü taban oldukça daralıyor. Burada da görüyoruz bu 2017 piramidi. Taban oldukça daralmış durumda. Çünkü önceden 8 milyonlu bir tabanımız vardı. Şu anda işte 3,5-4 milyon arası bir nüfus tabanı var. Nüfus piramidi tabanı var. Yaşlı nüfusumuzun arttığını zaten görüyoruz. Projeksiyonlara göre 2050 yılında tabanın iyice daralacağını, şurada dedik ya 3,5-4 milyon arası, 2050 yılında artık 2,5 milyona falan gerileyeceğini görebiliyoruz. Gene şurada artık orta yaş grubu dediğimiz bizim işte o 45, 50, 60'lı yaşların daha yoğun olacağını burada görebiliyoruz. Ve daha fazla yaşlı nüfusu görebiliyoruz. Buradaki piramitte 95 üstünde nüfus göremezken burada kadınların 95 üstüne artık çıktığını görebiliyoruz. Yine 2100 yılına geldiğimiz zaman yapılan projeksiyonlarda doğumun daha fazla azalacağını, artık 2 milyonun da altına düşeceğini görüyoruz. Bu sefer 65'li yaş grubunun daha yoğun olduğunu, yani nüfusun iyice yaşlanacağını, dinamizmini kaybedeceğini, çok daha fazla iş gücü ihtiyacımız olacağını görebiliyoruz. Ve artık 95 üstünde hem erkeklerin hem kadınların oranının daha fazla olacağını, yaşlı ölümlerinin iyice azalacağını görebiliyoruz arkadaşlar. Biz bundan sonraki dersimizde şehirler, fonksiyonlar, işte şehirlerin etki alanları, bunlardan bahsedeceğiz. Görüşmek üzere.